Tabii ki.
Selamun aleyküm, ben Berkant arkadaşlar.
Bu yüzden mutluyum.
Escape the Backroom'u nasıl oynayabiliriz? Video aşağısında böyle bir link göreceksiniz. Tıklayın. beş saniye bekleyin.
Neler olduğunu bilmiyorum. Lanet olsun hastaneye.
Linke de basın.
Peki bu tam olarak Louise'e de bulaştığında da bulaştı.
Tıkla basın. Continue'ya basın. Buradan download'a basın.
Tıpkı sahibinin zihnine bulaşan bir parazit gibi. Bir haftadan kısa süre içinde insanı delirtiyor.
İşlem başladı. İşlem bittikten sonra inen dosyamızı R A R yardımıyla ayıklayalım.
İnsanların kafası iyice kötü şeylerle beslenir hale geliyor. Sonra da onları işaret ederek kendini öldürmeye zorluyor.
Bittikten sonra arkadaşlar çıkan klasöre tıklayalım.
O kişi de yeni yuvası oluyor.
Backrooms'a basalım.
Louise'den sonra bu şekilde bulaştı. Ondan önce Louise'e de Joyce'deki bir polisten bulaştı. İlk bulaşmaya çalışan kişi o polisti ama birden gözden kayboldu. O polis de bir doktordan kaptı. O hastadan kaptı.
Oyun oyna, hikaye modu, devam et.
O profesörden kaptı. Zincir böyle geriye doğru sarıyor.
Online de oynayabilirsiniz ama arkadaşınız
Hepsi bende. Sana gösterebilirim. Burada.
Sen bu kadar şeyi nereden biliyorsun?
oyun indirmesi lazım.
Çünkü benim kardeşimi öldürdü. Kardeşime de bulaştı. Senden sekiz kişi önce. Bana bunu anlatmaya çalışmıştı. Ama ona inanmak çok zordu. Ve söylediği şeyler de hiç mantıklı değildi. Yardım edeyim diye yalvardı. Ama dinlemedim. Birkaç gün sonra da beni arayıp levyeyle çenesini söktüğünü söylediler.
Peki polise gittin mi?
Gitsem ne diyeceğim, kardeşim intihar etmedi. Başka kimsenin bilemediği kozmik kötü bir güç tarafından öldürüldü mü diyeceğim. Zaten bu şeyi polis uyduran.
Ben de beni öldürene kadar bekleyecek miyim yani?
Hayır, onu yok etmeme yardım etmeni istiyorum.
Nasıl?
Anladığım kadarıyla bu zincir o anda enfekte olan kişinin bu yaratığın kontrolünün dışında ölmesiyle oluyor. Tahminimce tıpkı diğer parazitler gibi yaşayan bir yuvası olmadıkça hayatta kalamaz. İşte o zaman yok olacak.
Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Yani o beni öldürdü.